Haydi haydi çabuk götürün askerleri. Ellerini kollarını da sıkı bağlayın, kaçmasınlar.
Hitchcock ne der biliyor musun Agir? Eğer zekan kıvraksa, gözlerin keskinse ve parantez içinde söylüyorum ki bu benim için en önemlisi, vicdanın yoksa kazanmak çok kolaydır.
Ee, doğru ha. Çok kolay oldu.
Benim yöntemlerime güven Agir. Vicdan yoksa sorun yok. Nihayet. Beni unuttuğunuzu düşünmeye başlamıştım.
Dinliyorum.
Oh! General Ahmet Kutalmış. Sonunda teşrif ettiniz.
Askerlerimin elinde olduğunu söylemişsin.
Çok acelecisin general. Daha adımı sormadın.
Askerlerim nerede?
Ha, tamam. Ama tanıyacaksın general. Ölüm kapını çaldığında adını bilmesen de onu tanırsın.
Lafı uzatma. Benim askerlerimin senin elinde olduğunu nereden bileceğim?
Ha, kanıt istiyorsun. Gösterelim. Gel benimle. İzliyor musun general? Göster şunları. Bu komutanları galiba. Yaralı. Yarası ağır değil ama fakat yine de kan kaybından ya da enfeksiyondan gidebilir. Üzücü ha?
Allah kahretsin.
Kaldır lan kafanı, kaldır! Çek lan elini şerefsiz, çek! Bu arkadaş biraz heyecanlı galiba. Böyle giderse çok yaşamaz. Bunu henüz çözemedim. Zamanla anlarız nasılsa.
Anlatacağım ben sana, anlatacağım. Ben sana anlatacağım. Anlatacağım.
Tamam, bu kadar gösteri yeter. Artık eminsindir herhalde general. Adamların elimde. Şimdi asıl konuya gelelim. Ama bunu seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Çok basit. Askerlerin karşılığında ne istediğimi sadece sana söyleyeceğim.
Saçmalamayı kes. Ne söyleyeceksen söyle hadi.
Oho, tam oyun başlamışken mızıkçılık yapıyorsun. O zaman hiç oynamayalım, ha? Adamlarını gözünün önünde birer birer öldüreyim, olsun bitsin bu iş.
Dur!
Efendim?
Dur dedim. Tamam. İstediğin gibi olsun. Herkes dışarı çıksın.
Komutanım sakın bu şerefsizleri dinlemeyin komutanım, sakın.
Bir emir verdim albayım.
Emredersiniz komutanım. Sinyalden yer tespiti yapabildiniz mi astsubayım?
Hayır komutanım, uğraşıyorduk hala.
Tamam, vakit kaybetmeyelim. Bilgisayarların ana kumanda odasından tespit etmeye çalışalım.
Emredersiniz komutanım. Astsubayım bizimle gel.
Sedat ne oluyor burada?
Bilmiyorum komutanım, ben de anlamadım.
Kutalmış Paşa içeride yalnız mı?
Evet komutanım.
Yalnız mıyız general?
Evet, yalnızız. Kimsin sen?
Markus. Soylu bir ad, ha? Markus. Doğum yeri Fransa. Doğum tarihi on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Anne adı bla bla bla. Baba adı bla bla bla.
Bana bak. Kes şunu. Soytarılığı bırak da ne istiyorsun onu söyle.
Ben de memnun oldum general. Şimdi sizin hapishanelerinizde bizim örgütümüzün önemli bir adamı var.
Kimden bahsediyorsun?
Adı neydi? Ah, Mahvan. Onu bize vereceksin.
Öyle bir şey asla mümkün değil. Öyle azılı bir teröristi sana asla vermem, asla.
Onu vereceksin general. Onu bana vereceksin ve sonra senden istediğim ikinci şeyi gerçekleştireceksin.
Ha bir de ikincisi var öyle mi? <laughs>
Söylediğim adamı serbest bırakacaksın. Sonra Kendini öldüreceksin.
Kendimi mi öldüreceğim? Ya sen psikopat mısın?
Evet, kendini sen öldüreceksin. Kamuya açık bir yerde son duanı edeceksin. Ondan sonra kafana sıkacaksın. Beylik tabancanı alacaksın. Herkesin gözü önünde kafana sıkacaksın.
Sen kafayı yemişsin.
Askerlerini kurtarmak için bunu yapmaz mıydın? Çok şey istemiyorum, Kutalmış. Sadece tek bir kurşun kafana.
Hayır komutanım, sakın böyle bir şey yapmayın. Biz bu şerefsizlere pabuç bırakmayız. Sakın komutanım.
Susturun şunu artık!
Şerefsiz! Adiler! Bırak! Oğlum iyi misin? İyiyim. Ha? İyiyim.
Evet. İntihar edeceksin. Özel Kuvvetler Komutanı bir general sırf kendi beceriksizliği yüzünden birçok askerinin ölümüne yol açar ve buna dayanamayarak intihar eder. Çok acıklı. Vah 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 vah. General Ahmet
Kızım ne arıyorsun burada? Buraya kimse girmeyecek demedim mi?
Kutalmış.
Özür dilerim komutanım.
Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Evet. Mahvanı bize vereceksin. Ve sonra ben senin yasını tutacağım. Anlaşma bu. Yoksa askerlerinle vedalaş. Korkma. Sana vakit vereceğim. Sonuçta bu hiç kolay bir karar değil. Ama sen hep şehit olmak istemez miydin? Yoksa hepsi numara mıydı? Kutalmış. Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin.
Yaşar Albay nerede oğlum?
Ana kumanda odasındalar komutanım.
Haber ver çabuk gelsinler.
Emredersiniz.
Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin. Mahvanı bize vereceksin. Kendini öldüreceksin.
Komutanım.
Albayım, <clears throat> bu herif bizden mahvanı istiyor.
Mahvanı mı?
Evet. Eğer onu vermezsek askerlerimizi öldürecekmiş.
Komutanım o terörist iki karakol baskını yönetmiş, asker katili bir...
Albayım, bunların hepsini biliyorum ben. Zaten bunun mümkün olamayacağını da söyledim ona. Kızım, sinyallerden yer tespiti yapabildik mi?
Üzerinde hala çalışıyoruz komutanım.
Devam et. Turan timi hazır olsun. Yer tespiti yaptığımız anda hemen intikal edecekler.
Emredersiniz komutanım.
Emniyetle de irtibata geçelim. Bu mahvanı hapishanede bir konuşturmaya çalışsınlar bakalım. Markus'la ilgili bir ipucu bulabilecek miyiz? Bir de eski soruşturma dosyalarını karıştıralım. Bakalım bir bağlantı çıkacak mı?
Emredersiniz komutanım.
Ne olursa olsun çocuklarımı senin elinden alacağım. Şerefsiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.